Evet sevgili takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri beklenen korku oyunu, tabi sizin de istekleriniz üzerine, e, çekiyorum doğrusu. Doğrusu böyle çok fazla da korku oyun taraftarı değilim. E, şu anda zaten saat kaç? on biri beş geçiyor abi. Yani gecenin körü. Umarım çok da bağırmayız yani. Komşular da şikayetçi olmasın gecenin körü. E, yavaştan başlayalım. Bakalım. Abi normal oynamak istiyorum ben. Hardcore, nightcore yani normal böyle akışında gidelim. Abi adam burada, burada bile uyarıyor yani bizi. Bakalım yani ne olacak bilmiyorum.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Ya abi.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Bir şimdi oyunun sesini kısayım biraz değil mi ya? Bana, bana çok geliyor oyun sesi, volüm. Bu, bu niye, niye fazla geliyor böyle? Ama akşam da şimdi çok kulaklarımı artamayacağım. Biz şimdi muhabiriz galiba abi. Deli hastanesine geldik. Ya çok yani, e, izledim çok fazla gördüm tabii ki. on yedi Eylül iki bin on üç. Kim? Beni tanımıyorsun, lafı dolandırmayacağım, izliyor olabilirim falan filan diyor. Tamam, kameramız var, şeyimiz falan, pillerimiz var. Ya oyunu hiç ciddi ama çok fazla bilmiyorum. Konusu çok az bir şey böyle yani bir muhabir olduğumuzu biliyorum. Ve bir deli hastanesine geldim biliyorum. Orada bir şeyler yapacağız yani, bir şeyler çözeceğiz. Şu an kayda geçtik galiba. Hadi bakalım, bismillah abi başlıyoruz. Ne diyor? Yeni görev diyor. Monta Masif Akıl Hastanesi'ni araştır diyor. Ee, ne diyor? Defter tap. Ha, tamam. Hadi bakalım beyler, bismillah diyorum, giriyorum abi.
Shift'le yine hızlı hareket edebiliyorum. Ne diyor? Kapıları çabuk, çabuk açmak için e, sol fare bir şey dedi. Ha, tamam, böyle açıyormuşuz. Sağ fare tuşuna bas. Kamerayı kaldırmak için sağ fare. E, şimdiden kayda geçtik. Oğlum ne oluyor ya? Oğlum bak bana geliyor ha. Burası ana giriş. Başka bakalım. İlk önce şöyle bir çevreyi bir do- dolaşayım. Burada kapılar falan şey olmuş. Dur. Sol. Ne dedi orada? Sol. Ya bununla kayda geçiyoruz da. Sol fareyle dedi. Çömel mi dedi? Kay mı dedi? Bir şey dedi ya. Ha ne? C T R L. Tamam. C T R L'de çömelebiliyorum. Okey. Şurada kapı var. Buradan girebiliyor muyuz? Bu kapı kit kapalı, kilitli. Ne diyor? Kamerayla bakarken fare yukarı kaydırma ve fare aşağı kaydırma. Tuşlarıyla yaklaştırıp şuradan, ha, buradan mı gireceğiz? Dur bakalım. Bir saniye. Şu, atla bakalım şuraya bir. Genelde buralardan, buradan bir yana çıkıyordu. Bakayım, ee, şuradan yürü. Burada camlar falan kırılmış ya lan. Oğlum ne oluyor lan? Abi. Bak, kameranın gece görüş modunu açmak için kamerayla baka-, bakarken F tuşuna bas diyor. Abi yapma ya. Oğlum beni nereden soktunuz bu oyuna ya? Vallahi var ya. Bak kalp krizi geçireceksiniz siz bana burada. Vallahi bir şey olacak bana burada. Oğlum geldim ben şimdi buraya. Ay anana avradını ya. Ne oluyor oğlum? Bir durun ya. Bismillah, daha yeni başladık oğlum oyuna ya. Oğlum kanlar falan var. Deli hastanede ne yapmış oğlum bu adamlar burada?
Sol fare. Ha burada bir şey var. Toplum dokümanı J gazetenin not defterini tap. Tamam. Ananı babanı pazara götüreyim. Oğlum biri var. Oğlum adı karakter bile şu an korkuyor, bir şey oluyor. Abi. Abi ne oluyor? Oğlum. Abi ben korkuyorum vallahi, var ya böyle fırlayasım geliyor bir anda. Birim geliyor oğlum oradan. Oğlum tavanda falan kanlar var ya. Adam korkmaya başladı yani. Ben de korkuyorum onun şeyin. Ana oğlum ne oluyor? Oğlum ya. Lan muhabir, muhabir sen muhabirini bil, bil kardeşim ya. Bok mu arıyorsun buralarda? Dur şimdi abi. Buradan kapı var. Ya abi yapacağın size sıçacağım ya. Oğlum ne oluyor ya? Abi. Ay. Oğlum buralar adamlar ölüyor ya. Biri gelecek galiba oğlum, korkuyorum bak. Oğlum ne oluyor? Ananı sikeyim. Abi biri geliyor. Abi biri geliyor. Altıma sıçacağım vallahi bak. Abi ben bak küfür ederim, kusura bakma şimdiden. Biri var dışarıda lan. Oğlum suyumu da aldım yanıma ya. Adam bile korkuyor abi. Çıkayım ben buradan şimdi, ne olacak? Buradan ilerleyeceğiz galiba abi. Az önce buradan biri geçti oğlum. Buradan kapı var mı? Aa yerde bir şey var. Piller, tamam, piller işimizi görür. Pil alalım abi. Kapılar falan var abi ya. Ya beni bu oyunu niye soktunuz siz ya? Vallahi yemin ediyorum kan dediğiniz kanal... Ananı satayım. Abi.
Abi altıma sıçtım ya. Oğlum çok korktum ya. Bu kim oğlum?
And who are you then?
Allah kahretsin ya.
I, I see. Merciful God, you have sent me
Bir saniye arkadaşlar, altyazıyı açmamışız galiba biz ya. Hmm. Bunlar kısa kontroller, grafikler, boşver, genel. Türkçe, bu neydi? Tamam, Türkçe. Bu altyazı mıydı? Şu altyazıydı galiba değil mi? Tüp.
an apostle.
Heh.
Guard your life, son. You have a calling.
Bu şey mi? Papaz falan mı? Abi biz bunu biz bunu canlı yayın yapacaktık. Çok güzel olurdu da işte. Manyak olurdu hem de. Adamın bağırsakları değişmişler oğlum burada. Yeni görev akıl hastanesi kaç ana kapıları açmak için güvenmişler diyor. Bakayım bir saniye. Akıl hastanesi kaç ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne eriş diyor. Dokümanlar. Yok, notlar var. Otomatik akıl hastanesi. Oğlum o adam neydi abi öyle? Hayvan gibi adamdı ya. Bu arada adam bizim kamerayı çaldı. Ben şimdi ne tarafa gideceğim? Buradan. Herkesi öldürmüşler oğlum ya. O süktü. Adam düştü ya la. Orada birileri var. Oğlum ne anasını avradını ya. Tüpçü dükkanı da şu ananı satayım, ne oluyor? Oğlum ya. Abi bağırtmayın beni gece gece, gözünüzü seveyim ya. Manyak manyak oğlum. Buralarda bir şey falan var mı? Pil falan arayalım diyeceğim de kamerayı pezevenk aldı. Oğlum herkesi öldürmüşler ya. Ortalığı katliama çevirmiş oğlum adamlar. Ne diyor? Bir saniye, ne diyor orada? Bu kapı için anahtar gerek diyor. Anahtarları bulmamız lazım. Bir şeyler de orada bana anasını avradını. Buralarda bir şeyler var mı? Bak burada yine bir defter var. Dur bakayım. Neymiş bu? Akıl, o adamın kafayı ters çevirmişler ya.
Ka- Bazı kapılar sen kilitli. Bunu biz seçmedik. Neden bunu Jane? Neden ölmek zorundayız? Kim konuşuyor lan? Oğlum tamam, yine aynı yere geldik lan buradan. Tamam işte kilit bulmamız gerekiyor ki diğer taraflara geçebilelim. Abi ya yemin ediyorum var ya. Buradan aşağı falan inebiliyoruz galiba. Bir yerlere gidiyor burası. Bura kapı açılıyor mu bu kapı? Bu kapı da kilitli. Burası da mabete mi iniyor? Nereye iniyor? Buralar sen kilitli. Buraya girebiliyoruz mu? Arkası kilitli oranın. Arkaya yığmışlar eşyalara bakayım. Oğlum adam bizi buradan aşağı attı ya lan. Hayvan ola hayvan. Tam bir ayıydı abi o ya. Burası bir yere gidiyor mu? Buralarda bir yere gitmiyor. Bu. Yerler falan gıcırdıyor. Manyak manyak. Nereden nereye gideceğiz oğlum? Dur bakayım, çözeceğiz bakalım. O asansörün burası açılıyor muydu? Ya anahtar bulacağız da anahtarları nereden bulacağız mevzu? Dur bakalım bir etrafı iyice dolaşalım. Buralarda anahtar falan var mı acaba? Bak burada neft nefteri var yine. Kar raporu falan. Haciz emri falan. Bir şeyler falan var. Da. Buralarda anahtar falan yok mu ya? Buradan gidemiyoruz değil mi? Her yön kilitli abi. Burada kilitli. Her yer kilitli yani anahtar lazım da. Anahtarı nereden bulacağız mevzu? Buralarda bir yerde o zaman anahtarlar ya. O kapıyı kapatıyor. Çanta falan var yani bir yerlerde anahtar var da. Nerede işte? Öf, buralar ne abi böyle? Orada pil var. Pil bulduk. Orada başka bir şey yok yani. Bu oda temiz.
Tuvalete geldik. Ananı babanı kaçırayım be. Bu ne? Adamın kafayla kolu sokmuşlar abi ya. Kafa kol sokmuşlar adamı içeri. Buraya kart, buraya da anahtar istiyordu. Bu odada şimdi hiçbir şey yok değil mi? Buradan bir şey çıkmamıştı bize açıkçası. Telefonlar meşgul çalıyor. Burada da hiçbir şey yok. Burada da biz abi. Burada da hiçbir şey yok. Bu kapı da kilitli değil mi? Abi o kapı da kilitli abi. Abi burada hiçbir şey yok yani. Buralar temiz. Alt kat alt kat da bir yere götürmüyor bizi. Ha kamera var lan. Kamera geldi. Aa bak burada kam- ka- şey varmış. Ada buradan da girebiliyormuşuz. İyi. Buradan içeri kamera açayım da ulan karşıma falan biri gelirse sıçmayak sonra. Anahtar buralarda bir yerde olabilir. Bir sürü orada masa falan var buralarda ya. O kapı bir yere gidiyor oradan. Orada ben kam- kamerayı çalıştırayım abi. Aa burada bir şey var. Bakayım burada ne diyor. Christian Walker'ın için Walker'ın hasta durum raporu. Onları şimdi detaylı okumuyorum da çok önemli mi bilmiyorum.
Buralar temiz. Gözetlemek için Q ve E tuşuna basın diyor. Oo, bu güzelmiş bak, bu hareketi güzelmiş. Aha! Şeye geldik bak, oraya girdik oraya. Adam var oğlum ileride lan, bir şey yapmaz değil mi bize? Abi. Dayı var ya, altıma sıçrıyorum ben. Oo abi. Orada birileri var. Onlar bize bir şey yapıyor mu ki acaba? Gireyim mi içeri? Abi bilmiyorum işte. Bilmediğim için de bir şey diyemiyorum yani. Ne yap? Adamları öldürüyoruz mu? Ne yapıyoruz? Adam çünkü korkmaya başladı. Ondan anlıyorum. Te- tehlikeli biri. Dur bakayım. Hayırdır lan? Oğlum neye bakıyorsunuz ya lan? Tiplere bak, elleri yok, kolları yok ya. Anahtar bilen var mı? Anahtar. Şuradan C- yani C T L. E bu kapı kilitli abi. Aa burada da bak burası var. Aa orada bak bir daha var abi. Burası kütüphanemiş herhalde. Aa bak yaka kartı. Ne diyor? Toplanan nesneler gazetecinin not defterini tap. Tam o, o güvenlik yaka kartını aldık. Şimdi onunla e, şey yapacağız. O şeyi içeceğiz. Siz söyleyin. O güvenli bölge var. Ne? Orada bir yaka kartıya giriyoruz ya, oraya gireceğiz galiba. Dur bakalım bir dakika, koş bakalım. Ananı satayım.
Ya abi manyak mısın sen? Ne yapıyorsun ya? Altıma sıçtırıyorsunuz benim ya. Ne oldu? Bir an kötü hissettim bir anda kendimi. Şimdi dur güven... Ee, o da buradaydı galiba değil mi? Ha burası işte ha. Kapat abi kalsın ya. Kutu çıkarttı bir şey yap, kapansın kapı. Ha burası gözetleme bölümü. Ha, ne yapıyoruz şimdi biz buradan? Ulan. Aha bak. Aha bak orada orada. Vay pezevenk. Yeni görev. Bodrum'daki jeneratörü yeniden çalıştır diyor. Abi biri geliyor, biri geliyor abi. Ayı geliyor, ayı geliyor. Abi! Abi ananı satayım. Abi altıma sıçtım ya. Ne diyor? Jeneratörü yeniden çalıştırmak için iki gaz bombası ve ana şalter aç diyor. Ha, sıçtık şimdi. Onu nereden açacağız? Bura nereye çıkıyor? Ha bu birdi. Ananı satayım. Pezevenk burada.
Hı! Abi ne olursunuz yapmayın ya. Abi bak. Bak abi Allah belanı versin, bir daha bir şey yapmayacağım. Bak gelmeyeceğim, hastaneye gelmeyeceğim. Gelirsem şerefsizim zaten. Pezevenk seni. Ya abi nereden çıkacağım ben? Bir bok gözükmüyor ya. Öldük mü? Of ya abi. Şimdi bu doktor jeneratörü kapattı orada. Bu bir. İkincisi e, aşağı bodruma kovaldı ayı bizi. Oradaki iki tane pini çalıştırdık. Bir tane gaz bombası. Gaz bombası nereden ben bulacağım abi? Adam geldi sana, pezevenk geldi. Yavşak o bizi kovalıyor. Nereden yapacağım ben o işi? O değil, pil de bitiyor zaten abi. Abi hızlı hareket ediyorum ben şimdi, tamam mı? Sonra oradan bir yerden gidiyoruz. Ananı satayım, geldi pezevenk. Pezevenk geldi bak. O pezevenk yine geldi buraya. Heh, göt olduk şimdi, kapana kısıldık. Ya siktir git be. Ay Allah kahretsin. Nereden gideceğim abi?
Aa, ben burada bırakıyorum şimdilik arkadaşlar. Valla oradaki işte iki tane aktif ediyoruz. Orada bizden şey istiyor. Ne istiyordu lan? Yok, taba gel. Bodrum'daki jeneratörü yeniden çalıştırıyor. Notlara gel. Ee, Montemas Akıl Hastanesi. Bu yere bakınca kendi... Hmm. Yok, onun burada gö- söylemiyor ya. İki tane işte jeneratör istiyordu. Bir tane de şey istiyor. Sen söyle. Ee, gaz bombası bir şey istedi işte. O adamı ben geçemiyorum ki yani. Yerini bilmem gerekiyor. Nasıl yapacağız onu bilemedim, anasını avradını satayım ya. Neyse, bunu kaydediyorum burada. Ee, Kaydedelim bakalım. Kaldığımız yerden artık devam edeceğiz arkadaşlar. Vallahi abi manyak bu oyun ya. Böyle bir oyun olamaz. Kim yapmış lan bu oyunu yani? Herhalde bunun bir iki oyun daha var galiba. Tam bilmiyorum da. İki oyun daha çıkmış galiba. Abi manyak bu oyun ya. Nasıl geçer? Biz bunu bitiremeyiz oğlum. Oğlum arkadaşlar yorumlarda tüyo vermeyi unutmayın ya. Yani nasıl ilerleyeceğimi falan biraz tüyo verin. Kolay ilerleyelim. Lan bir de normalini açtım yani. Kolayını açtım. Bu halde bile bu kadar zorsa. Vallahi Allah yardımcı olsun diyorum. Bir şey demiyorum yani. Yani videoyu beğendiyseniz şimdiden yorumlara e, abanın abi. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bölüm birde bu kadardı. Bölüm ikiyle bakalım ne yapacağız. Allah yardımcı olsun. Bu arada ne yapacağım bilmiyorum bakalım. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.